Nasıl yapıyorsun? Nasıl ediyorsun diyeceksin.
Merhaba, adım Nazlıcan, soyadım Arıcan. Bu Side bölgesindeki tek bayan kaptan ve tek bayan dalgıcım. Bugün burada böyle bir etkinlikte bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü denizlerimizi tabii ki de temiz tutmak durumundayız. Böyle küçük işlerde büyük imzalar atmak gerçekten bizim için bir onurdur. Gördüğünüz gibi Side Limanımız, burası bir balıkçı barınağı olarak geçiyor. Ve birçok yılda binlerce turisti ağırlıyor. Burada bu şekilde farkındalık yarattığımız için gerçekten çok mutluyuz. Bu şekilde.
Buradaki tek bayan dalgıç ve kaptan mı?
Evet.
Tek kaptan dalgıç.
Tek bayan dalgıç ve kaptanım.
İsminizi alabilir miyim?
Nazlıcan Arıcan.
Daha önce de bu tür etkinliklerde bulundunuz mu? Bu
Tabii ki daha önce bu tarz etkinliklerde bulunduk. Elimizden geldiğince sadece bu bölgede değil, Kemer tarafında, Kumlu tarafında da bu tarz etkinliklere gidiyoruz. Yine Side'miz için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Rica ederim, hoşça kalın. Çuval alabilir miyim? Mustafa Bey. Mustafa Bey. Mustafa Bey.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Side'mize hoş geldiniz. Bugün 5 Haziran Dünya Çevre Temizlik Günü olarak Side'mize bir etkinlik yaratmak istedik. Gülseren arkadaşımla birlikte bu yolculukta birlikte mücadele ettik, çalıştık, çabaladık. Eşimizle, dostumuzla paylaştık. Sağ olsunlar, herkese desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Ben Side Gönüllüler Dernek Başkanı Mustafa Başak. Side'mize bir şeyler katmak için mücadele ediyoruz. Bir 5 yıl önce bir temizlik yapmıştık Side limanında. Fakat bu 5 yıl süre içinde gördük ki limanımızın içi bayağı bir atıklar oluştu. Biz bunları temizlemek için yola çıktık. Bugün de günün anlamını belirten bir gündem oluşturmaya çalıştık.
Buradaki organizasyon kimle beraber yapıyorsunuz? Derneğin yanında.
Derneğin yanında bize sualtı dalgıç arkadaşlarımız var Side bölgesinden. Jandarma JAK timi, sualtı timi var. Sağ olsun onlar da bugün bize destek veriyorlar. Su altındaki çalışmaları da onlar yardımcı oluyor.
Bugün güzel bir etkinlik oluşturmaya çalıştık. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Gülseren Hanım, buyurun.
Tamam. Bugün Dünya Çevre Günü oluşundan dolayı biz de kendi bölgemizde bir farkındalık etkinliği düzenlemek istedik. Buradaki asıl amacımız kurumlarımızdan ziyade toplumumuzun her ferdinde yeşil doğa ve temiz çevre bilincinin oluşmasına katkı sağlayabilmek, bir farkındalık yaratabilmek. Çünkü bizim insan eliyle verdiğimiz zararları kurumların alet edevatlarıyla temizlemeleri çok zor. Her ferdin başına bir kamu görevlisi dikilemez. Bizim toplum olarak bilinçlenmemiz, fert olarak bilinçlenmemiz gerekiyor. Hani biz de bu anlamda bir farkındalık yaratmak, birilerine dokunabilmek için Side Limanı'nda gerçekleştirdik bu etkinliği. Yurdumuzun bütün yurt genelinde bu tür etkinlikler gerçekleştiriliyor. Hatta bütün dünyada ekolojik sisteme verdiğimiz zararların etkilerinin fazlaca görülmeye başladığı bir yüzyıldayız. Bence sürekli bu tür etkinlikler düzenlenmeli. Side Gönüllüleri Derneği olarak gerçekleştirdik. Mustafa Bey, daha sonra diğer kamu kuruluşları, Side Jandarma, Belediye Başkanımız Şükrü Sözen, Side Liman Müdürlüğü, hepsinin desteği ve katkısıyla gerçekleştirilmiş bir organizasyon. Bu anlamda çok çok mutluyuz. İstediğimiz etkiyi umarım yaratabiliriz insanların üzerinde.
Tamam. Dikkat et. Güzel. Tamam düşür. Şeyden 1, 2, 3, devam. Abla çekil altından. Burada da şey var. Dur. Yok yok, yeter yeter, sen gel.